Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, 28 Şubat dünyada her Şubat ayının sonunda sorunlarımızı dile getirdiğimiz bir gün idi. Bu sene bir önemli sorun daha eklendi. Büyük bir afet yaşadık. Bu iki katı sıkıntılarımızı arttırdı. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Nadir hastalıkların hastalarımızın yaşadığı en büyük sorun ilaca erişim. Şu anda SGK'da geri ödeme listesine ilaçların alınmasını bekleyen birçok hastalık grubumuz var. Bunların bir an önce geri ödemeye alınmasını buradan seslenerek sizin aracılığınızla duyurmak istiyorum. Çünkü bu hastaların zamana karşı kaybedecekleri çok büyük riskler var. Telafisi yok, geri dönüşü yok bu hastalıkların. Birinci en büyük sıkıntımız bu. İkincisi, bu yaşadığımız sıkıntıyı depremle iki katı hissettik. İlaca erişebilen çocuklar bile ilaçlarına erişmekte, afet altında kalan ürünlerle birlikte sıkıntılar başladı. Diğer taraftan ilacını alan hastalarımızın geri ödeme listesinde olup da ilacını alan hastalarımızda süt kriterleri getirildi. Bunlar ilaca erişebilirlerken ilaca erişemez hale geldiler. Bu da çok ciddi ikinci bir sorunumuz. Bunun da acilen çözümlenmesini istiyoruz. Diğer bir sorun ise yurt dışından getirilen ruhsatlı ve ruhsatsız ilaçların ihaleyle veya getirme yöntemleriyle ilgili çok büyük sorunlar başladı. Bu sorunların başlamasıyla birlikte bizim hastalarımızın ilaca erişmesi de tekrar sorunlar başladı. Acilen bu ilaçların getirilmesiyle ilgili yönetmeliklerin düzenlenerek bir an önce uygulamaya geçmesi ve hastalarımızın da ilaca erişmesini istiyoruz.